Evet, şimdi e, biraz önce ifade ettik tercihlerle ilgili bu uygulamayı kullanabilir öğrenciler ama L Y S sonuçları ilgili bizim dikkatimizi çeken e, başka bir nokta var. Çünkü sonuçlar alarm veriyor diyebiliriz. Özellikle sayısal e, testlerle ilgili söyleyelim e, sorunun olduğunu. Çünkü ortalama son beş yılda gerilemiş durumda L Y S'deki başarı oranları. Şimdi e, rakamları aktaracağız ama kiminle konuşacağız bu rakamları hemen sizlere takdim edelim. Eğitim Reformu Girişimi Koordinatörü Batuhan Aydagül bizimle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz. Ee, izleyicilerimize hatırlatalım. İstanbul'da siz seçim içinde aslında yarıştınız yedi Haziran'da ve hep aslında eğitim temelli bir takım şeylere dikkat çekmeye çalıştınız bu süreçte de.
Doğru.
Onu da e, bunu konuştuktan size so- sonra sormak istiyorum. Ne kadar ilgi gördü?
Tabii ki memnuniyetle.
Eğitim hayatımızın neresinde duruyor? E, onu da cevaplamanızı rica edeceğim ama bağımsız bir aday olarak ne yaptığınızı izleyicilerimize paylaşmış oluruz. Şimdi rakamları aktarayım ben müsaadenizle. iki bin on birde testlerin e, yapılma ortalaması, yani çözülebilme ortalaması matematikte yüzde on beş nokta on iki iken bu yıl dokuz nokta yetmiş iki. beş yılda böyle bir düşüş var. Geometride seksen sekiz nokta elli üçten üç nokta yetmiş sekize, e, yarısından da altına düşmüş durumda. Yabancı dilde Fransızca oranını koruyor. İngilizce ve Almanca'da düşüşler büyük. Almanca'da beş yıl önce testlerin yapılma ortalaması kırk dört nokta kırk dokuz iken bu yıl yirmi altı nokta elli altı. İngilizce'de beş yıl önce ortalama yirmi yedi nokta yetmiş beş iken yapılma oranı bu yıl yirmi nokta sıfır yedi oldu. Nasıl bir tablo bu?
L Y S sonuçlarının açıklandığı hafta aslında Türkiye'de liselerimiz ne kadar kötüymüş farkındalık haftası oluyor. Her yıl biliyorsunuz konuşuyoruz.
Konuşuyoruz.
Bir yandan aslında çok objektif bir değerlendirme de olmuyor. Çünkü L Y S bir sıralama sınavı. Hani insanların e, tabii ki bir bilgi ve becerilerini değerlendiriyor ama aynı zamanda da onları e, rekabetçi bir ortamda sıralayarak, öğrencileri sıralayarak yerleştirmekle
Bir de yıldan yıla da zorluğu artıyor olabilir mi acaba?
olabilir. Yani o açıdan e, L Y S'yi sonuçlarını bence dikkatli kullanalım. Yani eğitim sisteminin tamamı hakkında bir fotoğraf vermez ama önemli bir indikatördür.
Tamam.
O indikatör de bize şunu söylüyor. Eğitimde özellikle hani bugün liseyi konuştuğumuz için orta öğretimi, öğrencilerin öğrenme çıktıları üzerine çok daha aslında kapsamlı ve e, hani akademik olarak da iddialı ölçme değerlendirme sistemlerine ihtiyacımız var. Aksi takdirde e, hani düşünün ki ekonominin nabzını sürekli e, tutan bir ülkeyiz ama eğitimin gidişatı hakkında hiç a, sağlıklı, sistematik ve belki de en önemlisi şeffaf bir mekanizmamız yok.
E, halbuki bu lise mezunları, ortaöğretim mezunları e, Türkiye'nin geleceği. E, hem bugün onların e, birey olarak e, potansiyellerini kullanmalarına yardımcı olmamız lazım ama hem de aynı zamanda dört yıl sonra bu bireyler üniversiteden mezun oldukları zaman hani bu ekonomideki yüksek e, hedeflerimizi bizi taşıyacak olan aslında e, katalizör güç onlar. Dolayısıyla e, gidişat iyi değil ama bunun sürpriz olmaması gerekiyor. Niye sürpriz olmaması gerekiyor? Çünkü biz e, lise eğitiminde kaliteyi arttırmak için aslında özde pek bir şey yapmıyoruz. Hani bir şey yapmadan sonuç beklemek de aslında pek e, gerçekçi değil.
Peki bir şey yapmıyoruz, aynı seviyede mi kalıyoruz? Acaba biraz daha da mı geriliyoruz? Şimdi e, bu rakamları da görünce sayısal özellikle e, testlerinde bir sorun görülünce bu rakamlarda tabii bunu da soruyoruz.
Güzel soru.
PISA sınavları, testleri de de Türkiye çok parlak sonuçlar almıyor mu?
Var mı? Zaten yani bir iki PISA çok daha aslında ölçme ve değerlendirme açısından objektif ve hani akademik olarak belki daha güçlü bir veri veriyor ama o da liseye birinci sınıf ya da işte orta sondan daha fazla bilgi veriyor.
Evet.
Şimdi sorunuz güzel bir soru çünkü büyük ihtimalle son dört yılda Milli Eğitim Bakanlığı'nın gündeminde öncelikli politika hamlelerine baktığınız zaman e, kalitenin bunlardan birine olmadığını görüyoruz. E, orta öğretimde özellikle liselerin dönüştürülmesi ki bu dönüştürmeler de e, dershanelerin kapatılması sürecinde iyice daha da karmaşık bir hale geldi. Daha öncelikliydi. Oradaki dönüştürme eğitimin içeriği ve özü açısından aslında bir dönüşüme e, dönü, dönüşüme e, getirmiyor. Burada daha fazla tabela değişiminden bahsediyoruz. Yani işte genel lise Anadolu Lisesi oluyor, Anadolu Lisesi kapanıyor, İmam Hatip Lisesi oluyor ya da bir tanesi daha kapanıyor, yenisi açılıyor, meslek lisesi oluyor. Halbuki burada e, öğrenci üzerinde belki de en fazla öğrenme çıktılarını etkileyebilecek kaynağımız, e, insan gücü kaynağımız, onlar da öğretmenler. Yani Türkiye dört yıldır, beş yıldır öğretmenlere ne yaptı diye baktığınız zaman hiçbir şey yapmadı. Ki bir eylem planı hazır olmasına rağmen hiçbir şey yapmadı. Şimdi hani şunu bence tartışıyor olmamız lazım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenlere yatırımdan sürekli kaçınıyor olmasının sonuçlarını görüyoruz. Daha iyi görmek için talepkar olmamız lazım. Ancak bunu kamuoyunda Milli Eğitim Bakanlığı'nı biraz da hesap vermeye yöneltecek bir şekilde tartışamıyoruz. Yani burada
Niye tartışamıyoruz? Ha, burada aslında girelim bu meseleye. Ee, siz yedi Haziran için bağımsız bir aday olarak yarıştınız. Ee, biz sizi yıllardır tanıyoruz eğitim reformu girişimi dolayısıyla. Sizi defaatle konuk ettik ve eğitim sorunlarımızı, sıkıntılarımızı konuştuk. İşte eğitim reformu girişimi raporlar hazırladım. Bu raporlar ne kadar dikkate alındı e, ilgili ve yetkili merciler tarafından? Siz e, seçmeninizle bu eğitim meselesini ne kadar konuştunuz? Onlardan ne kadar nabız aldınız?
Şimdi zaten bence hani deminki söylediğimle güzel bağlıyoruz. Çünkü biz sivil toplumda, özel sektörde, yani kamu dışı aktörler eğitim konusunda ne kadar çalışırsak çalışalım ki ben ciddi bir katkı yaptığımızı düşünüyorum. Hep beraber o kadar da karamsar olmamak önemli. Siyasetin eğitim üzerindeki gücü ve etkisi çok yüksek. Yani göreceli olarak karşılaştıramayacağımız kadar yüksek. Şimdi siyasetçinin sonunda yapıp ya da yapmadığının hesabını sormak gibi bir e, durumumuz da yok. Çünkü yani orada e, sistemde işte denetleme mekanizmaları var, meclis var, hani gerektiği zaman yargı var ama belki de en önemlisi dört yılda bir seçmenlerin önüne giden sandık var. Şimdi aslında siyasetçi o sandıkta hesabını verecek ki, vermeli ki hani demokratik sistemin bir kendi içinde e, ki mantığı çalışsın. Eğitimde de benim yola çıkma nedenim buydu. Yani eğitimde eğitimin bu kadar ihmal edilmesinin, Milli Eğitim Bakanlığı'nın önceliklerinin çocukların ve ailelerin öncelikleriyle bu kadar farklı olmasının, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aldığı kararların Milli Eğitim Bakanlığı'nın işini bu kadar zorlaştırmasının ve sonucunda geldiğimiz eğitim açısından açıkçası kötü durumun bir faturası olması lazım. Bu faturayı da seçmenlerin kesmesi lazım. Ve ben orada ne yazık ki mevcut partilerin de hani muhalefet partilerinin de bu durum karşısındaki hani bunu önceliklendirmemek ya da bu konuda yeteri kadar e, daha proaktif davranmamaları karşısında bir alternatif ses e, olabilmek ve o sesi aslında seçmenlerden bir araya getirerekten çıkarabilmek istemiştim. E, ya o kadar farklı bir dünyayla karşılaşıyoruz ki pazara gittiğiniz zaman ya da işte Çeliktepe'deki kadınlarla konuştuğunuz zaman o temel lise ile normal lise arasındaki sekiz bin liralık farkı, o sekiz bin liralık farkın dershanelere hani alternatif olarak çocuklarını imtihana hazırlayabilme potansiyelini o kadar çok dert ediyor ki insanlar. Yani bugün ne yazık ki kamuda, kamusal eğitimimiz bizim iflas etmek üzere ya da iflas etti. Ve bunun karşılığında da bir çıkış kapısı olarak ailelerin hepsi özel okula adeta bir yangın çıkışı gibi kendilerini atmak peşindeler. Yani bu özel okullara da haksızlık. Şimdi bu durumda bu sesin daha güç çıkması, daha gür çıkması lazım. Yani Türkiye'de seçmenlerin, ailelerin Milli Eğitim Bakanlığı'ndan daha talepkar olmaları lazım.
Sizinle ne kadar ilgilendiler eğitim dediğinizde?
Ee, ya
Ne anlattılar, ne söylediler o dönem?
eğitim dediğimiz zaman aslında e, aileler devlet okullarının hani çocuklarını hayata hazırlamaları ile ilgili şikayetlerini dile getirdiler.
Hı hı.
Ama öğrenciler bizim çok aslında hani radarımızda ya da gündemimizde olmayan konuları dile getiriyorlar. Bir, okullarının pis olmasından şikayet ediyorlar.
Yani düşünün, biz burada ne kadar daha sofistike konuları konuşuyoruz.
Tabii biz başarı ortalamasını vesaireyi konuşuyoruz.
Aynen, ama
Altyapıyı çok konuşma imkanımız, çocukların hangi koşullarda eğitim gördüğünü konuşma imkanımız olmuyor.
yani bakın pis, yani tuvaletlerin koktuğundan, sınıfların pis olduğundan, temizlenmediğinden, tuvalet kağıdı olmadığından, yani ne kadar çok temel bir ihtiyacın bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin okullarında karşılanamadığını ben birebir çocuklardan duydum ve okulunuz temiz mi diye sormadan hani eğitimle ilgili derdin var mı diye sorduğunda.
Evet.
İkincisi kantinlerden şikayetçiler. Kantinlerin fiyatlarından, kantinlerin kalitelerinden. Üçüncüsü akran ve e, okulun personelinden gelecek zorbalıktan şikayetçiler. Yani öğrenciye gidip sorduğunuz zaman aslında onlar temel ihtiyaçlarını önceliklendiriyorlar ki
Öğrenci bunları aşacak ki derslere biraz daha belki ilgi gösterebilecek.
aynı şekilde. Aileler ise özellikle de e, öğretmenlerin daha fazla çocuklarıyla ilgilenmesini, öğretmenlerin daha fazla kendilerine şey yapmasını istiyor. Yani aslında Türkiye'de eğitimin gerçekten e, bir numaralı konu olarak yeni hükümetin gündeminde yer alması lazım. Ben umuyorum ki koalisyon görüşmeleri sırasında koalisyon görüşmelerine ortak olacak tüm partilerin bu farkındalığı ve bilinci olur ve burada meclisin de bence bu yelpazesiyle, ki şu ana kadarki tablosuyla buna çok umut vermedi ama bazı ortak kararların alınmasında bir araya gelmesi ve çocukların önceliğini gerçekten e, önemsediklerini bize göstermeleri en azından seçmen olarak bence çok önemli olur.
Peki bakalım koalisyon için konuşulan birçok başlık var. Buraya gelir mi? Ne olur? Gelmesi gerekli ama onu biliyoruz. Çok teşekkür ederiz Batuhan Aydagül, Eğitim Reformu Girişimi Koordinatörü, yayınımıza katıldığınız için sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ve devam edelim.